Sesini sonuna kadar aç.
Alo.
Efendim. Alo.
Yavuz Kabataş'la görüşecektim.
Eşim oluyor kendisi.
Evet, daha demin araç kullanıyordu. O yüzden konuşamamıştım.
Ha bir saniye, bir saniye bekleyebilir misiniz bir saniye? Bir saniye.
Tabii tabii beklerim. Tabii ki.
Kimmiş ola kızım? Yavuz arıyorlar baba.
Alo.
Yavuz Bey, daha demin görüştünüz de müşteriyle konuştuğum için açamadım.
Ben babası be kızım. Yavuz'un babası ben Hasan. Yavuz.
Yavuz Bey'le ne zaman görüşebilirim?
Dur şimdi Yavuz gelecek. O da kıra gidecekti, buğdayları ekemedik be kızım. Dur azıcık bir dakika azıcık durabilecek mi?
Dururum dururum.
Ya işte gitti buğdayları ekemedik. Be, motosikletin benzini bitmiş, ben de ona bakmaya diye gittiydim. Tarlayı çek şimdi.
Olmadı 10 dakika sonra ararım, oldu mu?
Yok yok dur kızım dur dur tekeli. Yavuz gel hadi bak telefondan arıyorlar be çocuğum.
Efendim.
Yavuz Bey, daha demin aramıştım, hatırladınız mı?
Ha hatırladım da kusura bakma ya. Bir saniye, bir saniye hanımefendi. Baba o şeyleri yüklesenize. Ben geleceğim şimdi hanımefendiyle bir görüşeyim.
Efendim. Alo.
Efendim?
Ha buyurun hanımefendi, Yavuz ben. Yavuz ben, buyurun.
Yavuz Bey, 2 yıllık sigortanız varmış, ferdi kaza sigortası. İptalleri sağlanmış, dosyanız kapatılmış.
Ya baba bir dakika beni. Baba bir dakika bir rahat bırak beni. Telefonla görüşüyorum, görmüyor musun? Ya o siz onları bak şimdi şeyleri kaldırın. Ya sinir ediyorsunuz insanı ya. Ama telefonla görüşüyorum baba. Bak bıdır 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 ya. Hanımefendi kusura bakmayın.
Ben de bana diyorsunuz.
Yok estağfurullah. Ya baba bir git bak şeyleri bir git yapın siz. Oğuz'u da al sen. Hanife alın o şeyleri oradan, kaldırın onları.
Müsait değilseniz ben daha sonra da arayabilirim.
Ya müsaitim de evdekiler bir rahat bıraksalar. 2 dakika bir konuşacağız. O, tamam onları kaldırın siz. Bırakın oradan, traktör çalışık dursun tamam. Önemli değil. Buyurun hanımefendi.
2 yıllık ferdi kaza sigortanız varmış. İptalleri sağlanmış, dosyanız kapatılmış. Beyefendi.
Kimin, benim mi?
40 40. Evet.
Benim mi eşimin mi?
Vallahi bilmiyorum. Burada 2 yıllık bir sigortanız oldu görünüyor. Şöyle diyeyim. 40-43'te başlayan kredi kartı kime ait?
Benim 40-43'le başlayan kredi kartım yok.
40 43 08 66 ile başlıyor. Eşinizin mi?
Ha eşimin olabilir o.
Çünkü 495 TL'lik bir çekim alınmış. Buna geri iadesi için aradım.
Tamam ben eşime vereyim bakayım bir saniye. Eşim görüşsün sizinle, olur mu?
Tamam. Tamam olur.
Bir saniye. Hanife bir baksana. Efendim. Alo.
İyi günler hanımefendi.
İsminizi alabilir miyim öncelikle?
Hanife Kabataş.
Hanife. Hanife Hanım, bu 40 43 08 66 ile başlayan kredi kartı size mi ait?
Yo, benim değil ama bilmiyorum ki.
Çünkü burada öyle kayıtlı bir kredi kartı var, o yüzden 495 TL'lik bir çekim alınmış ondan, geri iadesiyle ilgili aradım.
Aa, kim çekmiş? Nasıl çekerler benim haberim olmadan?
Siz de kredi kartınızı kontrol eder misiniz? Başındaki numara 40 43 08 66 mı?
Ah, kredi kartlarım yanımda değil ki, aracın içindeydi.
Anladım hanımefendi. Çünkü kimin kayıtlı olduğunu görmem lazım.
Peki siz hanımefendi, siz beni arayabilir misiniz bugün içerisinde? Ben bakayım. Kaç dediniz kredi kartı numaralarına?
40 43 ile başlıyor, tamam mı?
Peki tamam. Ben kredi kartlarıma bakayım.
Sonra ararım.
Gün içerisinde tamam hanımefendi. Ben kiminle görüştüm acaba?
Ece Yılmaz.
Kim?
Ece Yılmaz.
Hatice Yılmaz mı?
Ece. Ece.
Ece.
Evet, Ece Yılmaz.
Ece Yavuz. Tamam.
Tamam hanımefendi. Beni ama yalnız bir de aramayın. Birden iki de yemek molası var. Oldu mu hanımefendi?
Ha siz Ece Hanım, siz beni ararsınız.
Ben size ararım.
Ben arayamam zaten. Kontürüm yok.
Tamam, ben size ararım. İyi günler.
Tamam, iyi günler. Teşekkür ederim.